Evet Taha, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Konseptimiz CS'de oynat, yedek bırak, sat.
Tamam.
Hazırsan başlayalım.
Hemen.
Apex, Karrigan, Mayer.
Şöyle, ben Karrigan'ı satma taraftarıyım. En azından hala o biraz kulübümüze bütçe kazandırabilir. Apex zaten çok formda uzun süredir. Apex oynatıyoruz. Mayer'le de onlar ortak bir şeyler çevirirler. Mayer de yedekte kalsın.
Evet, AWP için m0NESY, ZywOo, sh1ro.
Evet, burası zor tabii. Burada yani 3 tane birbirinden kıymetli iyi AWP'ci var. Burada yani m0NESY veya ZywOo'dan birisini oynatmak isteyeceğim tabii. Tecrübesinden dolayı ben ZywOo'yu tercih edeyim. Hem Apex'le de zaten aynı takımdalar. İyi anlaşırlar. m0NESY sh1ro'da da m0NESY daha iyi bir ekonomik fayda sağlar bize. m0NESY'yi de satalım. Yedekte sh1ro kalsın.
Birinci Rifler, XANTARES, Donk, NiKo.
Beni bilenler bilir. Donk'tan pek haz etmem. <laughs> O yüzden hem o da yine iyi para yapar, kulübe katkısı olur. Donk'u satalım. XANTARES NiKo arasında da XANTARES de şöyle etrafında dünya çapında tanınan daha çok oyuncuyla beraber bir görmek isterim. O yüzden XANTARES oynasın. İçeride biraz duygusallık da var tabii. Yedekte de NiKo kalsın.
İkinci Rifler, ropz, Wicadia, Bit.
Burada da duygusal davranmak isteyeceğim ama ropz buna engel oluyor. O yüzden ropz'u as takıma alalım, ana takıma alalım. Yine Wicadia bence Bit'ten daha fazla para yapabilir satıldığında yaşından dolayı. Gerçi hemen hemen aynı yaşlarda galiba ama Wicadia'yı yedek bırakmak ayıp olur. O yüzden onu başka bir kulübe transfer edelim. Yedekte Bit kalsın.
Üçüncü Rifler, Frozen, KSCERATO, Twist.
Burada yine beni bilen bilir. Benim Furia ve KSCERATO sevdam ayrıdır. Hem de XANTARES ile KSCERATO yan yana inanılmaz bir ikili olurlar. Yani biri açsın, öbürü takasını alsın. KSCERATO'yu seçeceğim. Twist zaten çok düşüşte. Twist yedekte kalsa bence o çok sıkıntı yaratmaz. Frozen'da daha iyi para getirebilir kulübe. Frozen'da satalım. Evet, şimdi bir genel bakalım kimleri seçtik. Apex var IGL koltuğunda. AWP'yi ZywOo'ya bıraktık. Onun yanında XANTARES, KSCERATO ve bir de ropz'u seçtik. Bence güzel bir takım olmuş. Benim beşlim bu verilenlerin arasından böyleydi. Bakalım sizinkiler nasıl olacak, yorumlarda buluşalım.